First things first, I'ma say all the words inside my head.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün e, Minecraft oynuyoruz ve yanımda farklı şekilde iki yüz otuz beş canım var ve e, amacım ölmemek.
I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been.
Bir dakika içinde e, ölebilirsem görevi tamamlamış oluyorum.
Oh, ooh.
Ve ben de içimden şu anda sayacağım ve başladı. Aha, köy var. Haydi haydi haydi, sürem geçiyor. Boğulabilirim. Boğulmak istiyorum. Ya bu boş ver, bu çok uzun zaman sürüyor. Kaybetmem. Son otuz saniye kaldı. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Golem! Öldür beni golem. Hadi golem. Haydi golem. Golem öldür beni golem. Golem öldür beni. Haydi. Öldüreceksin golem. Golem hadi, son yirmi saniye golem. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, hayır iki, bir, sıfır.
Vurma vurma.
Hayır.